Evet tamam, seni dinliyorum.
Şimdi biz muhasebecinle buluşup atölyeye geçeceğiz. Senin de oraya gelmen lazım. Alo. Kapatmadın değil mi Gülfem?
Ben bu halde atölyeye gelemem.
O zaman o halini git değiştir. Öyle gel Gülfem. Yırtırma bana halini Gülfem. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum.
Ben zaten daha önce seninle konuşmuştum ya. Hatırlarsın, böyle aylar önce söylemiştim bir şeyler.
<laughs> Evet evet hatırlıyorum.
Heh. Şimdi işte şey olunca tabii defileyi de iptal edince biz biraz tabii şey aslında bu Eşref Bey'in konusu olduğu için o mu anlatsa acaba?
Defile için yapılan masraf ayırdığımız bütçenin iki katından fazlaydı Gülfem Hanım.
Evet. Biliyorum.
İptal edildiği için defile bütçesi çöpe gitmiş olunca ve malum verilmemesini söylediğim primler de var. Tek bir model için harcadığınız astronomik tazminat bedeli.
Meymenetsiz herif sus. Ben şey yapacağım. Bak şimdi baby şöyle basit. Şimdi primler bizim zarar hanemize yazıldı. Defile iptali zarar hanemize yazıldı. Altı aydır işte hazır giyime de kreasyon çıkaramıyoruz. O da tabii şey oldu. Bir de yıl sonu olduğu için bazı mağazalardan da ürün iadesi oldu. İşte öyle olunca da bu durumda birazcık...
Batıyoruz. <laughs> Evet Eşref Bey. Öneriniz nedir? Küçülmeye mi gitmeliyim?
Küçülmek biraz geç kalınmış olsa da isabetli olur Gülfem Hanım. Uzun vadede değil ama kısa vadede günü kurtarır.
Kısa vadede. Peki uzun vadeyi soracak olursam?
Eşref Bey, aslında siz çıkabilirsiniz. Ben sizi arayacağım. Ayağınıza sağlık.
Müsaadenizle.